Peki hiç gözünüze kestirmiş miydiniz öncesinde çakmağa kadar, çakmak anına kadar?
Hayır. Hiç, hiç. Zaten kendi hiç o konuda şöyle bir konu geçti hatta yazlıktayız. Biz çatıya çıktık, sohbet ediyoruz, aileler aşağıda. İşte ilişkiler konusu açıldı. O bana akıl veriyor. Ben akıl durdu durdu böyle yaptı. Ya dedi ben manyak mıyım ya dedi. Evleneceğim dedi bir kadına dedi zaman şey yapacağım falan böyle.
Aa!
Dedim ki bak dedim çok büyük konuşuyorsun. Öyle biriyle evlenirsin ki dedim. Bir anda dedim evlenirsin mahvolursun dedim.
Mahvolursun.
Gerçekten de öyle
Mahvoldu
Şu an
oldu.
mu?
mahvoldum.
Mahvolmadı. Ben hayatını biraz şey işte güzelleştirdim. Mahvol, mahvolmadı şu an.
Gü- Şu, peki o kadar net bir değişim nasıl oldu ya? Ben asla evlenmemden nasıl evlenirim? Hemen altı ayda evlenelime geldi.
İşte biraz ona sormak gerekiyor.
Sen bir şeyler yapmışsındır ama.
Ben hiçbir şey yapmadım. Dokunmadım bile yani şey.
Peki evlenince bu dört yaşından beri tanıdığın adam değişti mi? İyi mi? Mutlu muyuz?
Yani e, değişti derken bek evet sadece biraz işte yeme konusu çok fazla.
Beklediğin adam mıymış? Yani o buketler veren, çakmak yerine ayakkabı verdiğin. Ne konusu? Ne yok?
Çok mu yiyor?
Doymuyor.
Doymuyor.
Doymuyor. <laughs> Gerçekten doymuyor.
Allah Allah.
Hiçbir şekilde doymuyor.
Yemek seçiyor mu?
Et yiyor. Başka bir şey yemiyor ki. Seçme şansımız yok. Salata yok.
Avlanmaya devam mı ediyor İbrahim?
Sebze yok. Sadece et.